Kayıtta mıyız? Lan basıyor. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X oynayacağız. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz kasıyor çünkü çok çok güçlü bir sandık kırıyorum. Ondan yük çok zor yükleniyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar en son kalmıştı hatırlıyorsanız. En son kalmıştı arkadaşlar. Bir tane epimiz vardı. Legendary takım yapamamıştık. Ben videoda Legendary takım yaptım. Yani artık çok güçlüyüz arkadaşlar. Sonra ben bunu Dark Matter'a çevireceğim de zaten doluymuş arkadaşlar. O yüzden normalde ben Dark Matter'a çekip Dark Matter yapıp yanınıza gelecektim. Bugün enchant basacağız petlerimize. Biz enchant'a basacağız. Ama elmasım dayanabilecek mi bilmiyorum. O yüzden biraz bugün shop'a gidip biraz bir şeyler koyacağım. Biraz elmas kazanacağım arkadaşlar. Çünkü bugün elmas yapacağız arkadaşlar. Sonraki bölümlerde enchant basarım. Eğer güncelleme gelmezse. Ya da video dışı yapalım enchant basmayı. Bilmiyorum. Güncelleme geldikçe çekeceğim inşallah arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben en son bunu kırıyordum. Sonra neden video çekmiyorum dedim. Ha bak şimdi bitti. Bitti de değmiyor ya. Yok değmiyor. Ha şimdi sandığın içine gidelim. Kaç kaç kaç.
Şimdi benden kaçabilirsin.
Lan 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 oha. Evet biraz burada elmas kasıyorum. Bunlardan. Ama çok bir şey değiştirmiyorlar arkadaşlar. Aranızda bilenler varsa elmas kasma taktiği varsa elmas kasma taktiği bilenler varsa yorumlara yazabilir mi? Çünkü çok zor kasıyorum da arkadaşlar. Yani kasması zor arkadaşlar. Size öyle diyeyim. Şimdi arkadaşlar ben gördüğünüz gibi takımı yaptım. Love Leon Legendary Love Leon takımını yaptı. <laughs> Sonra buna Dark Matter koyacaktım. Size Dark Matter olarak getirecektim ama olmadı. Sonra şuradaki epikleri kullanacaktım. Sonra bir tane Altan Legendary'mi kullanacaktım. Şunları da dağıtacaktım, satacaktım. Akrabalarıma verecektim. Ben şunları ilk Rainbow yapayım da geleyim arkadaşlar. Zaten çok değiller. Ben yapıp geliyorum arkadaşlar. Hadi ben kaçayım. Evet arkadaşlar. Ben de neden böyle kasını bilmiyorum ama ondan değilmiş. Ben de çıkıp bir daha gireceğim. Ondan önce size şöyle bir petlerimi göstereyim. Yalnız şunlar Rainbow da yüklenmediği için ha bak şimdi renk değiştirmeye başladılar.
Bakın gördüğünüz gibi takım. Böyle yani çok bir şey değil. Hadi ben çıkıp geleyim de öyle. Hadi böyle olmayacak. Çıkıp gelelim hadi. Çık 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 çık. Evet arkadaşlar ben de anladım. Benim telefondan kaynaklı. Şunu silelim. Bu arada arkadaşlar FIFA çekmemi isterseniz çekeyim. FIFA'm var çünkü. Yani ama ben biraz eziyim ama olsun yani. En iyi oyuncum yüzlük şu an. Yani çok da kötü değil. Arkadaşlar sizde kaleci olarak neler var söyleyebilirsiniz. Bende Kobel var. Ay arkadaşlar aklıma durmadan şu garip duyuyor kaleci ile bahsettiğimden. En başta 57'lik kaleci vermişti bana oyun. Vay ya, 57'lik kaleci bir kötüydü bir kötüydü.
Evet, devam.
Maça girdiğimde %100 zaten gol atıyordu adamlar. Şunu bir çekiyorlardı. Adamlar zaten en iyi oyuncusu 120 falan. Neyse devam edelim. Arkadaşlar oradaki Tycoon niye oynuyorsun diyebilirsiniz. Kızlar göre bir oyun ama yani Tycoon Tycoon'dur diye oyuna ona kalırsa daha kötü. Yani ben hiç öyle güzel bir Tycoon görmedim. Yani o yüzden bunu oynuyorum arkadaşlar. Ve biz buraya girerken 2 dakikamızı harcadık. Evet arkadaşlar sadece girip çıkmam 2 dakika sürüyor. Lütfen abone olmayı unutmayın. Ona kalırsa Zehra'nınki 10 dakika sürüyor. <laughs> 10 dakika sürüyor ya.
Nasıl?
Hani internet güzel çekmeyince.
Ne o? Yo, çekiyor.
Benim internetimden dolayı mı ya? Yok ya, internetim var. Niye oluyor ki? Neyse biraz düzeldi herhalde. Ya da bir şeyler de yükleniyor olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar ben bayağıdır bir girmiyormuşum. Bayağı bir ezik petlerim vardı. Milyarlık. Şimdi QD'lik petlerim var. Şimdi bu petlerimi birazdan satacağım.
Evet. Trading Plaza.
Lan nasıl girdi?
Trading Plaza'ya gidiyoruz arkadaşlar. O da biraz pet satacağım. Önceki videomda bir sürü pet açmıştık arkadaşlar. Bir tane Rainbow neydi ya? Leon'umuz vardı. Leopard mı? Aslanımız vardı. Sonra onu 3'e katladık. 4 tane yaptık. Yani bayağı bir şeyler yaptık. Bu da arkadaşlar bayağı da bir yüklemiyorsunuz. Hem hayvan gibi bir hastalığım var. Çekebildiğim zamanlarda güzel çekemiyorum. Sesim bozuk bozuk geliyor. Zaten evimi geliştiren videosuna bayağı bir sesim bozuktu biliyorsunuz. Sesim kötüydü. Burası boş mu?
Ne oynuyorsun?
Kesinlikle tezgahı.
Neyse birazcık dövüşmeye gidelim.
Şimdi. 4,5 milyon. Bak en iyisi benim standım değil mi arkadaşlar? Baksana onlar peti eskiden kalma. Burada bir dakika. Lan bunu 6 milyar satılır mı?
Kazık. Ama oluyor la, beni niye almıyorsunuz lan? Onunki daha kötü. Ben daha ucuza satıyorum. Bak mis gibi petlerim var ya. Neyini beğenemiyorsunuz? Neyini beğenemiyorsunuz? Rainbow epic şeyler. Neyini beğenemiyorsunuz ya? O tamam. İki tane ultra lucky geldi. <gasps> Benden bir şey alın.
Ağlıyorsun şu an. Ben savaşacağım.
Bak 4,5 milyona şunları satıyorum. Adam orada.
Adam ol lan.
Bak ben arkadaşlar ben burada 914 trilyonluk petlere 4,5 milyona satıyorum. Adam orada 4.5 trilyonluk petlere 6 milyara satıyor. Olacak mı? Olacak mı lan? Hadi al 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 al. Al. Bir tane bir tane bir tane. Yuhuu. Veresi. Lan git, niye onu alıyorsunuz? Kafayı yiyeceğim. Ya şurada dur. Şunları satıyorum ya. Adam orada 6 milyar ona satıyor. Ayıp ya vallahi billahi ayıp ayıp. <laughs> Buradan 500K kar ettim arkadaşlar. O da arkadaşım aldım. Adamla 500 bin yaptı. Sonra yine aynı sonuç. Bir iki elmas kar ettim. Yani hiç kimse almıyor. <laughs> Biriniz alın. Heh, ne oldu al. Hadi al. Lan alın.
Ağlıyorsun şu an. Hayır.
Lan ben sizin var ya. Lan Gidip 6,5 bile almışlar. Gidip şunu alacaklarına. Hadi al.
Ben sana karşı gelmedim.
Evet, kesin almayacak. Hadi al. Ne oldu, beni seviyor musun sen? Hadi al. Kardeşim al. Al valla. Gibi.
Bir.
Ha ne oluyor oyuna? Ne oluyor lan? Gebereceğim. Ha ne oluyor oyuna? Neyse arkadaşlar, ben şimdi videoyu kapatayım çünkü ben şunu çözeyim öyle.
Zor.
Abi bir dakika. Çok kötüyüm. Hadi bay bay arkadaşlar. Hadi bay bay. Olmuyor.
Yes.